Merhaba arkadaşlar. Bugün yaşam vadimize geldim. Bakın deniz var. Bakın.
Evet, gel hadi.
Bakın. Bakın.
Masal, yürüyüş mü yapıyorsun? Biraz yavaş gider misin Masal? Seni yakalayamıyorum. Masal yavaş git. <laughs> Biraz kenara gel. Bana bakar mısın? Bana bakar mısın Masal?
O benim ona
Masal. Geliyorum, yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni, yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Tavşan Masal, tavşan Masal, nereye gidiyorsun? Masal nereye gidiyorsun? Buraya gel. Masal. Koşmaya devam ediyor Masal arkadaşlar. <laughs> Tavşan gibi koşuyor. Bakayım. Tavşan kız. Masal yarışı kazanıyor. Masal beni geçti.